Milli İstihbarat Teşkilatı, Atatürk'ten gazeteci olduğunu söyleyerek mülakat isteyen İngiliz kadın hakkındaki raporu yayımladı. bin dokuz yüz otuz beş tarihli istihbarat raporu teşkilatın resmi internet sitesinde paylaşıldı. Rapordan, Atatürk'ün kuşkusu üzerine kadının mektupları ve odasının bile kontrolden geçirildiği anlaşılıyor. Görüşme muhtemelen gerçekleşmemiş. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın internet sitesindeki özel koleksiyon sekmesinde yer alan rapor, otuz bir Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde İstanbul Büro Amirliği tarafından kaleme alınmış. Raporda İngiliz gazeteci olduğunu söyleyen ve Pera Palas'ta konaklayan kadının Atatürk'ten mülakat istediği belirtiliyor. Raporda Atatürk'ün casus olduğunu düşündüğü kadın ile ilgili bilgi toplanmasını, İngiltere Büyükelçiliği ile bir ilişkisinin olup olmadığının tespit edilmesini istediği vurgulanıyor. Raporu hazırlayan istihbarat mensubu, kadınla ilgili elde edilen bilgileri ve fotoğrafları Atatürk'ün yaveri Kılıç Ali'ye ilettiğini belirtiyor. Raporda kadının ayrılmasına da iki gün kalmıştır. Mektuplarını elde etmeyi temin ettim. Fırsat hasıl olursa odasına da girmeye çalışacağım ifadeleri de yer alıyor. Söz konusu otuz bir Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihli raporda şu ifadeler yer aldı. Emrinizden dört saat sonra Bay Kılıç Ali ile görüşebildim. Aşağıdaki emri aldım. İngiliz gazetecisi olduğunu söyleyen ve Pera Palas'ta katibiyle oturan bir kadın Atatürk'ten mülakat istedi. Atatürk, bunun bir casus olduğuna kanidirler. Kabul edip etmemek kararını vermeden evvel bu kadın hakkında etraflı tafsilat verilmesini, muhaberesinin gözden geçirilmesini, evrakının yoklanmasını, sefaretle münasebetinin bulunup bulunmadığının tespitini istiyorlar. Polise de haber verilmediğini ilave ettiler. üç saat sonra netice elde ettim fakat bu neticeyi ancak saat yirmi iki sıfır sıfırda verebildim. Bay Kılıç Ali'nin cevabı şöyle oldu. Atatürk yazınızı okudu, enteresan buldu, çok memnun oldu, teşekkür ediyor. Muhabere ve evrakı hakkında görüştüğümüz gibi hareket edilmesini istiyorlar dediler. Bay Kılıç Ali'ye verdiğim ve bağlı olarak takdim eylediğim tafsilat, kadınların vaziyetlerini kafi derecede aydınlatmaktadır. Kadının ayrılmasına da iki gün kalmıştır. Bununla beraber gelecek ve gidecek mektuplarını elde etmeyi temin ettim. Fırsat hasıl olursa odasına da girmeye çalışacağım. Kadınların birer fotoğraflarını sunuyorum. Bilgi olarak arz eylerim.